Sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yanımda atım var. Hoş geldin. Oğlum. Oğlum. Alo. Hadi o konuşmuyor. Videodan like atmayı unutmayın. Bugün öylesine oynayacağız Minecraft'ı. Öylesine yani öylesine şu an. Bir dakika şuralarda. Atıma bineyim de gideyim. Üf ya. Atımın canı bayağı bir gitmiş arkadaşlar. Sana, sana, sana. Hayır suya düşme ya. Az dün düşmüştü arkadaşlar suya. Uçak ulaşmış bile. Atacağım bak öyle ki. Arkadaşlar bak. Ölürse benden değil. Arkadaşlar bu sefer game moddayım yani hayatta kalma modunda değilim. Çıktın. Bak canım bak ne kadar şey atmışım. Dört buçuk şey. Bu, arkadaşlar bu arada şey, bu normal bir Minecraft yani Escart falan değil. Escart'taki ben de falan değil. Yani gerçek Minecraft'ın açmış. Escart'ta olsam nasıl ben bu atı yapardım yani. Düşünsene. Ben bu arada arkadaşlar ben bakın dağcım var ama şey görünüyor. Halıya benziyor. <laughs> Ha dur bir dakika köy bulacağım arkadaşlar. G modda da oynayacağım ben. Şurada. Hop. Hı, hop. Hop kadar yani arkadaşlar. Kral tacı alıyorum ama şey olmuyor. <laughs> Arkadaşlar çok sıkıldım ya. Her zaman gerçek Minecraft'ta oynuyorum ya. Şuradan. Bu neymiş? Başka bir şey olursa onun yapımcısına söyledim. Selamun oğlum. Oğlum dur ben şunu. Ne bak bir dakika lan. Neyse ben hemen gideyim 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 gideyim. Ha, şurada karakterime gideyim. <laughs> Creeper. Ay, ben bunu aldım. Bunu da alayım. Elmas mı ben elmas severim bekliyorum. Ben elmas blok alayım. Hiç güzel elmas yapayım sonra. Ne komik. Sonra modunu alayım. Şuradan gideyim.
Atım versin. Oyun bug'ıydı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın aynı oyunun aynısı. Bak kalplerime bakın, yani canıma bakın, bir de açlığıma bakın. Atın canına bakın, zaten açlığımın altında atın canı da var. Ya, yüklem çıktı ya, reklam çıkma. Evet arkadaşlar durun ya. İstediğim kızmayın. İstemeyen kızmayın. Orada bir tane nokta olsun bir dakika. Bu muydu, bu muydu? Yok, bu da değil. Sen miydin? Sen değildin. Sen değildin şuradan. Neyse boş ver şuradan. Şuradan. Ondan. Arkadaşlar nerede bu montaj ya? Bir bulamadım gitti ya. İşte ya siz de şey videodan. Arkadaşlar bu oyun bu atın ismi ne olsun yani yorumlara yazın. Şu bayağı bir şey var bayağı bir. Dur ya vallahi at seninle uğraştım. Ya seyircilerle konuşuyorum. Gel. At eve git. Geliyor. Hayır. Hayır. Şimdi ben yine mat olacağım. Of ya. Böyle olamaz ya. Ya. O işte ya. Üf ya. Tamam arkadaşlar şu programı da ayarlayayım da. Bir siz, siz bana söylüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Siz bana söylüyorsunuzdur. Arkadaşlar bak böyle ileri gittim olmuyor. Neden? Bir dakika ya. Niye olmuyor?
Peki ya. Atın mezarını da yapacağız arkadaşlar. Ne yaptım lan ben? Ne? Geliyorum kanka. Bu daha iyi de. Atım öldü. Ve onun mezarını kutlayacağız. Ne oluyor lan? Of ya. Of ya. Allah rahmet etsin. Şurada bir tane tavuk koysaydım ama olmadı. Çünkü şey atın ismi yok. Ya bu arada şey bu oyunu sevdiysen yani gerçek Minecraft'a benziyor ya. Yani bu oyunu severseniz bu oyunu sevdiyseniz oyundan çıkayım göreyim. Arkadaşlar burada şey yeni bir tane Minecraft var şimdi. Hayday Hayday diye bir tane oyun var. Onun yanında Lucky Craft, bakın Mobizen yanında var. Lucky Craft var işte. İşte arkadaşlar bu bu işte bu oyunu bu oyunu şey yaparsınız, oynayabilirsiniz işte. Siz kendinize aktif falan yapabilirsiniz. Bir dakika ne oldu tabii ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar şey, o gerçek oyun gerçekten. Oyun, oyun, oyun gerçek ya. Oyun gerçek ya. Üzücü lan. Evet arkadaşlar bay bay. Ben size rahatsız etmeyeyim. Oyun gerçek ama. Kameradan açamadım sen gitti ya. Bay bay arkadaşlar. Link atmayı, abone olmayı unutmayın. Hani sıfır abone, bay bay.